Depremzedeler Allah'a ne dedi? Kırgındır. Şimdi Allah'a kırgındır diyor. Ha ben şunu diyorum. Allah Teala açık uçta buyuruyor ki benim için kalbi kırık, benim için benim yolumda şehit olup kabirleri belli olmayanların yanındayım. Şimdi depremzedelere de çoluğu, çocuğu, anası, babası kaybolup mezarı belli olmayanlara diyorum ki vallahi, billahi, tallahi eğer bir mezarın sahibi bilinmeyen bir efendim toptan pazar ettiler, Gölcük'te olduğu gibi kefensiz defnettiler tozellerle. Şimdi öyle de olmuyor elhamdülillah. Teknoloji daha ilerledi, imkanlar, AFAD, Kızılay çalışıyor. O şekil olmadı ama şimdi bazısı parçalara ayrılmış yani kimlik tespiti yapılamayacak durumda. Enkaz öyle bir ezen. Kimisi şey yere denk gelmiş, bu tam üzerine gelmemiş, kimisinde bir boşluk olmuş, kimisinde tam ezilmiş. Böyle durumlar var. Cenazeleri bile yanlış yere götürdüler. Şimdi kimlik tespiti yapılınca geri döndürdüler. Onun için hadis-i şerifte rahimallahu kabran la yuraf. Eğer bir kabirin üstünde isim yazmıyorsa, kabrin sahibi belli olmuyorsa Allah ona özel rahmet edecek, Fatiha okuyanı olmadığı için. Allah ona özel rahmet edecek. Bir. Ya anan gelse baban gelse, çiçek dikse, mermerini süslü yapsa neye yarar ya? Mermerini süslü yap. Allah özel rahmet edecek diyor. Ha ben size mezarlarını kaybettirin kendi mezarınızı demek istemiyorum. Ama kaybettirseniz de caiz. Ama şey caiz değil. Yakın beni de küllerimi savurun falan. O caiz değil. Mezarınızı benim yazmayın bir şey dersen o da sünnette var. Allah ona özel rahmet etsin. Bir de diyor kalbi kırık ama benim için kalbi kırık. Benim korkumdan, benim azam tehdidinden veyahut da benim kullarımın için üzüldüğünden kalbi kırık. Şimdi depremzedeler kalbi kırıktır. Onun için duaları müstecaptır. Ama sen Allah'a karşı, Allah'a kırık, Allah'a kırgın, kırgın, Allah'a kırgın, Allah'a kırgın ne? Ne buyuruyor Allah Teala ya? Müslümanlar ancak ne derler? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'ın mülküyüz, ona döneceğiz derler. Allah mecurni fi musibeti ve ahlifli hayran minha. Başıma gelen bu musibette bana sevap ver ve benim için daha hayırlısını yerine doldur derler. Ayet bunu söylüyor. Hadis-i şerifte, Taberani hadis-i şerifte men lem yasbir ala belai ve men lem yarza bi kazai, kaderime razı gelmeyen ve lem yasbir ala belai, belama sabretmeyen fel yahruc min tahti semai, göklerimin altından çıksın. Vel yatlub rabben sivai, kendisine benden başka bir Rab arasın bakalım. Benim mülkümün dışında bir yer var mı yaratılmış da gidecek? Şimdi sen, şirk sözü bu. Kimsenin Allah'a kırgın olmaya hakkı yoktur. Kimse Allah'a kırgın olamaz. Gel, başına gelen sabreder, Allah'tan da razı gelir. Bitti. Ben depremzedelerin hiçbirinden böyle bir söz duymadım. Bu kadar haberlerde mikrofon tuttular, Allah'a kırgınım, dargınım diyen bir bozuk bir fikir görmedim.